Yalnız tabii beyaz tozluklu oyuncu topla oynuyor.
Oynuyor. Topun yönünü değiştiriyor.
Evet. Kafada bir şey kalmasın diyorum.
Siyah tozluklu da iki adım daha atıyor.
Evet. Evet.
Masadan
Ne diyelim abi?
soruyorum fikirlerinizi.
Hani yok, temiz korner.
Veya hocam.
Penaltı yok. Hiç, çok temiz.
Gökhan hocam.
Çok temiz müdahale, bir şey yok.
Çok sessiz cevaplar verdiniz.
Evet. Evet.
Hayır ya, penaltı değildi yani ondan yani hiç daha gür veren penaltı değil. Çok temiz bir müdahale var. Top korner.
Hocam Larin zaten topa vurmaya, hani topu geçti diyor. Topu sağ ayağının içiyle vurmaya çalışmış. Topa deyince o da dengesini kaybetmiş zaten.
Evet.
Burada ıskalıyor evet.
Şu hareketi yapmaya çalışmış.
Kalıyor yani. Evet, vurmaya çalışıyor.
Ondan önce Ferdi müdahale edince Larin o hareketi yapıp boşa yapmış o şu ayak içine.
O hareket. Evet.
Yok şimdi hani akla şu gelmesin. Sahtekarlık yaptı mı hani? Sahtekar kedi oldu mu?
Ha.
Değil.
Yok hocam.
Değil. Yani hafif darbe geliyor, düşüyor ama o zaten defans yapan oyuncu topu atıyor.
Ayak boşa.
Top da gidiyor zaten o tarafa. Ha yetişir mi, yetişmez mi? Ayakta kalsa ne yapar? O yorumu yapar mısınız? O darbe olmasa kayarken kontrolsüz. Beyazlı oyuncu pilottan aldığı zaman yetişir mi topa? Kalecinin yanından. Ya o yorumu da yapmak lazım. Kontrolsüz harekette.
Hocam o çok aramak oluyor ya.
Bilmem. Şimdi biz...
Yani <laughs> hani sen bazen bana diyorsun ya çok aradın hocam diye.
Evet abi bazen sen de çok zorluyorsun, ben de zorluyorum. Hani verir misin, vermez misin, yetişir mi?
Bu çok şeye giriyor.
Ha.
Var, varsayım
Hani gösterelim ki sonradan başka pozisyonlar olduğu zaman başka şeyler olmasın. Aman dikkat et arkaya.
Gidiyorduk hocam vallahi.
çok çok varsayıma giriyor bu.
Evet, devam edelim.
Yani o olsaydı falan onun için.
Evet. Peki devam edelim.
Hayır, Larin orada dizlerini mizlerini tutuyor. Bence orada devam etse Erman abinin dediği doğru, belki topu yakalayacak.
Devam edemiyor ama.
Yok abi, devam eder istese. Dizini tutuyor zaten Erman abi.
Ede, edemez. Edemez. Kalça geliyor topuğuna, dikkat et. Onu söylüyorum.
Sen penaltı değil dedin değil mi hocam?
Ya değil penaltı yani. Ucuz olur ama yani yorum yapıyorsunuz ya hani bak şimdi ayağa gelince kaybediyor şeyi. Pozisyonu kaybediyor. Siyahlı oyuncu.
Evet.
Ondan bahsediyorum.
Enteresan.
Hani seyirciler söylüyorlar ya var mı yok mu? Yani kendini atmıyor, düşüyor.
Anladım hocam.
Aldığı o darbeyle düşüyor.
Sahtekar kedi değil yani.
Evet, sahtekar kedi değil.
Hocam o kedi için de çok yorum geldi ya.
Sahtekar kedi pozisyonu değil. He?
Kedi vuruldu falan diyen oldu bana.
Öyle mi? Öyle derler ya. Nasıl vuruldu abi?
Ne bileyim anlamadım. Öyle bir şey var mı orada?
Olacak iş mi ya? Hayret ya.
Ne bileyim bilemiyorum.
Hayvan haklarına girmeyelim de hocam, biliyorsun çok tehlikeli o sular. Evet, şeye gelelim. İkinci pozisyona, diğer penaltıya.
Kedileri, köpekleri yazın alıp kışın bırakmasınlar o kedi köpek sevenler.
Ah evet.
Bodrum'da, İstanbul'da çocuklar alıyorlar kedi köpekleri.
Ah hocam ah.
Yazı geçiriyorlar, kışın atıyorlar sokağa hayvanları.
Sokaklar cins cins hayvanlarla dolu.
Ne o? Hayvan sevgisi. He?
Ah ah hocam ah.
Hayvan sevgisi.
Ah hocam.
Ondan sonra aç kalan hayvanlar insanlara saldırıyorlar.
Evet, yine Novak başrolde, Kenan. Bunu e, VAR'dan uyarı gelince Arda kardeşler verdi.
E bunu görmüyor mu Arda kardeşler Allah aşkına?
Yakın da pozisyon ama.
E yakın abi buyurun.
Nerede? Bir görelim, yakın dedik ama.
E bak şimdi gelecek. Tam pozisyon olduğu zaman durdur. Bir de bak tozluklara baksan bak.
He, ya ama önüne galiba Ferdi gelmiş ya.
Bak. Devam et, devam et. Dur. Burada dur. E yani buradan şu pozisyonu göremiyor musun abi Allah aşkına?
Ferdi kapatıyor olabilir hocam.
Hayır abi, Ferdi kapatmıyor. <coughs> Buradan hiçbir oyuncu kapatmıyor pozisyonu. Bakın. Bak şöyle de çizeyim sana. Bak buyur. Gitme gitme gitme. Gitme bak bak hop gidiyorum bak hop gittim. Kapı kapı. Vermesi lazım.
Diğer açıdan sanki zaten gözüküyor o açısı olduğu, görme açısı olduğu. Bakın şurada. Bakın görüyor musunuz? Hoca, hakemi de görüyoruz şurada.
İşte burada abi. Görüyor. Görüyor, veremiyor.
Bana uyarı gelir zaten mi diyor.
E tabi. Yani vardakiler idare ediyorlar Türkiye'deki maçları.
Masadan penaltı değil diyen var mı? Yok. Burada Novak'ın ki maç eksikliğinin bir ürünü mü?
Yo, Novak yani e, maç önü programında da konuştuk yani e, Kopenhag'da, evet bu pozisyonda da Kopenhag'da Midas, e, Mid, e, e, oynadığında da, pardon ya Danimarka'da e, Middlesbrough'da ondan ne Middlesbrough'su ya var ya Midtjylland'da
Midland.
Midtjylland'da, Midtjylland'da.
Midtjylland'da kafam var ya Midtjylland'da oynadığında da stoper oynadı üçlüde dörtlüde ama Novak'ın zaten oyuncu tarifi Trabzonspor'dan ofansif bir bek. Savunma zafiyetleri Trabzon'da da yapıyordu. Yani burada birebir oyunlarda veya o penaltı yaptırdığı gibi çok ciddi savunma zafiyeti olan bir oyuncu.
Hocam.
Novak Fenerbahçe'ye transfer yaptıran nedir? on bir gol bir asist yapması. Çok iyi savunma yapması değil.
Doğru.
Bir dakika, VAR'a bakarken bir bakabilir miyim?
Ofansif gücünden aldı Fenerbahçe.
Hoca biliyorsun Vitor'un da sol stoperi Novak'tı.
Tabii.
Ya.
Sağ stoperi Tisserand'dı. Sol stoperi Novak.
Yavaş. Çok yavaş oynat.
Yok, şeye gelelim, VAR'a.
Vara vara.
Şu e, bayağı heyecanlı bir yardımcı hoca o.
O kim? Onun önündeki kim?
O yardımcı hoca. O bayağı heyecanlı bir tip. Değil mi? Hocam yanlış söylemiyorum değil mi? Bu Valerien Ismael'in yardımcısı galiba.
Evet.
Yani ama senin dediğin heyecanlı o değil.
O değil mi o?
Yok, heyecanlı o değil.
Şu.
O diğer belki diğeri.
O diğeri, diğeri.
Evet.
Şu arkadaş.
Evet, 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 evet.
Onu diyorum, onu diyorum ben.
Ne iş var? Ne işi var orada?
Ha, ben öndekini diyorsun zannettim.
Yok, öndekinin değil, onu diyorum.
Ne işi var orada? Ne işi var orada?
O heyecanlı hocam, gitmesi normal onun.
O bayağı şey ya, kenarda yaşıyor maçı yani.
Arkadan bıdır bıdır konuşuyor ya.
Yaşıyor maçı o.
Şimdi öyle şey diyecek, bak ayağa bak diyecek. Hakem bacağa bakarken, ayağa bakarken eli kaçıracak. Devam edelim.
Evet, diğer pozisyona gelelim. Ghezzal kaleciye de bakıp topu ters tarafa yolluyor. Çok temiz bir penaltı vuruşu değil mi?
Evet.
Evet, bir bir.
Ender, e, görüntüde var mı bilmiyorum. Ghezzal gol sevincini yaşarken e, köşe gönderindeki bayrağa bir tekme attı. İnsanlar bunu tartıştılar. Burada sarı kart görmeliydi diye. E, bence değil de sarı kart. Erman abi bir açıklasın neden değil diye. Ya da ben ya da ben açıklayayım yani.
Neyi?
Neyse.
Neyi?
Onun görüntüsü var mı bilmiyorum.
Nasıl anlamadım?
Bu gol sevincini yaşarken
Köşe göndere vurdu mu?
evet oradaki bayrak direğini vurdu.
Ha.
Hani şeye zarar vermemek var ya.
Bakalım ona.
Ama yok o bizi de o sevinç kısmı.
Vurdu mu? Pozisyon icabı mı? İttiler de düştü, üstüne mi düştü?
Yok yok gol sevincini yaşarken tribünlere gitti. Ayağıyla da şeye vurdu.
Sıçrayarak, sıçrayarak bayrağı böyle tekme atar gibi vurdu.
Bayrağı vurdu. Ha.
Bayrak da tabii, tabii.
Zıplayıp bayrak direğine vurdu diyor arkadaşlar.
O zaman sarı kart. Net. Net sarı kart.
Valla ben bir iki hakemle konuştum Erman abi. Protesto amacıyla değilse, tribünleri tahrik etmeye çalışmıyorsa, protesto amacıyla değilse, tribünleri tahrik etmeye çalışmıyorsa, gol sevincinde yaşanan bu tip jestler sarı kart verilmez dediler yani.
He? Kim diyor bunu?
Kim diyor bunu abi? Vuramazsın ya, vurduğun zaman sarı kart. Kim diyor abi bunu? Sevinirken filan. O zaman her sevinen bayrak direğini kırsın. Vursun.
Kırmadı canım.
Olmaz abi. Olmaz. Bayrak direğine vurursan sarı kart. Net ya. Bunun yorumu yok yani. İşte sevinirken yapıp da seyirciyi tahrik yok öyle bir şey abi. Bayrak direğine gittim, vurdum, düşürdüm, kırdım, sarı kart. Hocam bu kadar basit. Ha kaydım, düştüm, bayrak direği kırıldı, o ayrı bir olay.
Kırılmadı.
Nasıl?
Kırıl, kırılması mı buradaki baz alınacak şey?
E tabi kırılması.
Ha kırılmamış ama değil mi? Kırılmadı.
E kırılmadı zaten, kırılmıyor bile.
Ha bayrak direğine gider, itersin, bilmem ne yaparsın. Sneijder bayrak direğinin üzerinden atladı. Allah muhafaza ayağı bir kaysa facia olurdu. Hatta onun gırgırını yaptım. Ayağı kaysa bayrak direği ne, nereye girecek bu sefer? De hesabını yap. Üzerinden atladı. Allah'tan kırılmadı.
Valla şey sorguluyorlar. Dediğin gibi yani protesto amacıyla değilse, seyirciyi tahrik etme niteliği taşımıyorsa, yani Ghezzal'ın yaptığı ki sen kaçırmışsın herhalde, maç sırasında görmedin.
Hangisini? Abi gidip bayrak direğini kırıyorsa,
Gol sevincinde yaşadı. Kırılma yok abi, vuruyor bayrak direğini.
vuruyor tamam.
Tamam.
E, vuruyorsa
Vuruyor, direkt düşüyor, geliyor tekrar geriye. Kırılmıyor ki artık direkler.
abi düşmesi ayrı. Bayrak direğine vurdum, bayrak direğe gitti. Ama bayrak direğine vurdum biraz, bayrak direği düzeldi. O bir şey değil.
Onu söylüyorum zaten.
Ya o bir şey değil. Ama bayrak direğine geldim, çaktım, bayrak direğe gitti.
Abi insanlar
O sarı kart. Bak ikisi farklı olay.
Tamam o zaman.
anlaştık.
Tamam.
Bayrak direğine vurdum, bayrak direği indi, kalktı.
Ender sen bir altyazı yapar mısın abi?
O ayrı.
Ama ya sen de o kadar şey aradın ki sen de aradın şu anda.
Aramıyorum abi. Ben sarı kart değil ama insanlar sarı kart beklediler pozisyonda.
Tamam.
Neden olmadığını açıklayalım diyorum yani burada.
Tamam tamam. Herkes bekliyor bir şey vallahi.
Yanlış yanlış bir şey mi?
Ah ah.
Görüntüyü vermemiş yayıncı kuruluş.
Ha, bu bence yani şey var, birkaç tane gelmeyen pozisyon var zaten.
Ne yapacağız?